2013 model alarmlı Forte8'in aküsünü yardımcı alarm, yani yedek güç kaynağına bağlı alarm çalışmadan sökebilmeyi göstereceğim. Şimdi ana sigortayı sökmemiz gerekiyor. Ana sigorta tam olarak burada. Söküyoruz. Üstten ve alttan klipsi çıkarıp söktük. Bunu tabii ki de düşünmüşler ve hırsızlar bu iş yapamasın diye. Keyless anahtarımız yanımızdayken güç veriyoruz. Daha sonra ana sigortayı çekerek bütün gücü kestik. Ana sigortayı kenara bırakıyoruz. Artık 10 numara anahtar veya geniş bir yıldız tornavidayla akümüzü sökebiliriz. Bunu yapmadığımız zaman yedek güç kaynağından çalıştırılacaktır. Alarm çalıştırılacaktır.